Evet arkadaşlar, şu anda göreceğiniz videoyu çekecek yürek sadece bende var biliyorsunuz. Bu bir bilgilendirme ve göz açma videosudur. Kuçu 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 kuçu. Nereye dönüyorum? Saldırın. Aa, Allah belanı versin geri zekalı geber. Pislik orospu. Aa, sen nasıl benim babamı öyle dersin aptal. Bak ben çok kötüyüm. Baba. Bir daha babama karışmayın baba. <laughs> Ya çok komiksiniz.
Şimdi arkadaşlar Ece ile Cellat arasında bir takım muhabbetler geçmiş. Burada beni ilgilendiren konu ağırlıklı olaraktan attığınız mesajlardan dolayı Ece abla niye böyle yaptı, şöyle yaptı, şudur budur diye. Burada e, kuçu kuçu denmiş. Onu size söylemedi. E, bu bir. İkincisi e, daha on iki on üç yaşındasınız, on dört yaşındasınız. Babanız varken millete belki de babanızı bu kadar çok sevmiyorsunuzdur. E, cellata tapıyorsunuz. Bu konuyla alakalı değerlendirmede bulundu. Yani yazık günah, ailenizi unutacak kadar kimseyi sevmeyin, kimseye tapmayın, saygı duyun ama o kadar da aşırı ileriye gitmeyin demek istemiş burada. Ben de burada Ece'nin arkasındayım. Sonuç olaraktan ailesine ağzına alınmayacak kelimeler, küfürler falan edildi. Yani geçmişte nasıl Eda'ya, Buse'ye yanlışın olduysa Kirvem, ben de seni çok seviyordum ama gözden düştün. <laughs> Benim diyeceklerim bu kadar.
Arkadaşlar şu anda doktora geldim. Ben doktordayım. Bazı minnoşların yorumları silinmiş. Neden silinmiş onu da söyleyeyim. Yeni ameliyat olduğum için Mehtap silmiş yorumlarınızı. Benim üzülüp gerilmemi istemediği için. Ama ben bu postu atıyorum. Atabildiğiniz bütün linci atın. Ama şunu unutmayın. E, Babişko'dan vur Emre almışsınız galiba. Ama şunu da unutmayın ki ben ağzımı çok güzel açarım. Babişko'ya selamlar. O anladı beni. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ve aleyküm selam. Buradan benden rahatsız olanlara sesleniyorum. Rahatsız mı oluyorsun? Ağlayarak günlüğüne yaz.